Yine örneklerimize devam edelim çocuklar. Bakın kitabımızda örnekler var. Önce en yakın onluğa yuvarlamayı göstermiş. Evet, en yakın onluğa yuvarlayalım beraber. Diyelim ki sayımız 34. Sayımız 34. Şimdi 34 sayısının dikkat edin onluğa yuvarlıyorum. En yakın onluğa yuvarlıyorum. En yakın onluğa yuvarlarken 10'un sıfırını alıp sonuna koyuyordum. Yani önünde 30 var, arkasında 40 var. Hemen birler basamağına baktım. 5'ten büyük mü küçük mü? Küçük. 5'ten küçükse küçük olana gider. Yani 30'a yuvarlanır. 82'ye bakıyorum yine. Kitabınızda bol bol örnek var. 82'ye bakıyorum. Ne demiştim en yakın onluğa yuvarlarken? Onun sonundaki sıfırı alın. Sonundaki sayıyla değiştirin. Burası 80. Sonuna da 90. Onar onar gidiyorum şu an. Birler basamağındaki sayı 5'ten büyük mü küçük mü? Küçük. O zaman küçük olana gitmek isteyecek. 3 basamaklı sayılardan örnek vermiş. Onları da inceleyelim. Sayımız 187. En yakın onluğa yuvarlamayı gösteriyorum. Dikkat et. En yakın yüzlük demiyorum. En yakın onluk. En yakın onluk dediğim için de onun sonundaki sıfırı bununla değiştiriyorum. Yani önündeki sayı 180, arkasındaki sayı 190. Onar onar saydım. Evet, birler basamağındaki sayıya odaklıyım şu an. Birler basamağındaki sayı 5'ten büyük mü küçük mü? Küçük. Özür dilerim, büyük. O zaman 190'a gitmek isteyecek. En yakın onluğa yuvarlamak böyle oluyor. Peki en yakın yüzlüğe yuvarlama nasıl olur öğretmenim? Onları da inceleyelim. Onları da inceleyelim. Bakın şimdi sayım 600. Çok kalın yazdım. Düzeltiyorum bunu. Sayım 623. Şurada görüyorsunuz. 600'e yuvarlamış. Nasıl yuvarlandığını göstereceğim. En yakın, bakın yüzlüğe yuvarlıyorum şu an. En yakın yüzlüğe yuvarlarken yüzün sonundaki iki sıfırı şunun sonundaki iki tane sayıyla değiştiriyorum. Başına yazıyorum. 6'yı yazdım. Sonra 0, 0. Sonrasında da 100 ekliyorum bu sefer. Burası ne oldu? 700. 600 ile 700 arasında. Bu sefer onlar basamağına bakıyorum. 5'ten büyük mü küçük mü olduğunu bulmak için. Onlar basamağındaki sayı kaç? 2. Yani 5'ten küçük. O zaman küçükse küçük olana gider. Yani sayım 600'e yuvarlanır. Bakın burada da örnek vermiş. Diğer bir örnek 718 sayısı. Bakın şuradaki örneği cevaplıyorum şu an. Hemen 100'ün en yakın yüzlüğe yuvarlama dediği için 100'ün sonundaki 2 sıfırı alıp değiştirin 1 ve 8 ile 7, Yani 700 700 oldu önündeki sayı. Arkasındaki sayıyı da bulmak için 100 ekliyorum. 800. Hemen baktım. Onlar basamağındayım şu an. Dikkat et, birler basamağına bakma. Onlar basamağına baktım. 5'ten büyük mü küçük mü? Küçük. Küçükse küçük olana yuvarlanacaktır. Son olarak şu alttaki sayıya bakalım beraber. 281 sayısı. 281 sayısı. Önündeki ve arkasındaki sayıları bulalım hemen. 100'ün en yakın yüzlüğe yuvarlıyorum şu an. Dikkat et. 100'ün sonundaki 2 sıfırı al. Sondaki rakamlarla değiştir. 100 ekle. Ertesindeki sayıyı da bul. Ötesindeki sayıyı bulduk. 200 ve 300'ün arasında olmuş oldu. Evet, onlar basamağına bakıyorum. Onlar basamağına bakıyorum. 5'ten büyük mü küçük mü? Bu sefer 5'ten büyük. O zaman 5'ten büyükse büyük olana gitmek isteyecek. Sayım 300'e yuvarlanır. Öğretmenim onlar basamağı 5 ise, onlar basamağı 5 ise yani 251 ise ne olacak? Hemen onu da göstereyim. Diyelim ki sayım 251. Önündeki sayıyı bulmak için, arkasındaki sayıyı bulmak için ne yapmam lazımdı? 100 sayısının 2 sıfırını aldım. Hemen rakamları değiştirdim. 100 daha ekledim. Burası 300. Bakalım onlar basamağına bakıyorum. Yüzlüğe yuvarlarken, en yakın yüzlüğe yuvarlarken sayım 5. Sayım 5 ise 5 ve 5'ten büyük sayılar olduğu için onları en büyük olana yuvarlamam gerekiyor. Yani onlar basamağımdaki sayı 1, 2, 3, 4 olursa küçüğe, 5, 6, 7, 8, 9 olursa büyüğe yuvarlanır diyorum. Evet, yine örneklerimize bakabiliriz aşağıda. Bakın dikkat edin. En yakın yüzlüğe yuvarlamak istiyor. En yakın yüzlüğe yuvarlamak istiyorsa benim önce şu sayımın önündeki ve arkasındaki yüzlükleri bulmam lazım. Önünde ve arkasında hangi yüzler var? Bakın dedim ki en yakın yüzlüğe yuvarlanmak istiyorsa yüzün sonundaki iki sıfırı al, sondaki iki sayıyla değiştir. 600 oldu. Önünde 600 var, arkasında 100 daha ekledim, 700 var. Şimdi en yakın yüzde dediği için onlar basamağına bakıyorum. 5'ten büyük mü küçük mü? Hemen bakıyorum. 8 var. O zaman 8 olduğu için de 5'ten büyükse 700'e yuvarlanmak isteyecektir. Yine bakıyorum.
Önünde ve arkasındaki yüzlüklere bakalım. Ne var önünde? Hemen sondakileri 2 sıfırla değiştirelim. 6'yı yazdım. Burası zaten 0. 4'ü de 0'la değiştirdim. Önünde 600 var. Ertesinde 700 olacak. Hemen bakıyorum. Onlar basamağındaki sayı 1'den büyük mü küçük mü? Özür dilerim, 5'ten büyük mü küçük mü? Tabii ki küçük, 0. O zaman küçük olana gitmek isteyecek. 600'e yuvarlanır. Bu ikisini de videoyu durdurup sizler kitabınızdan yapabilirsiniz. Evet. En yakın onluk ve en yakın yüzlükleri karıştırmayın. En yakın onluk dediği zaman sonunu 0 yapacağım. En yakın yüzlük dediği zaman sonundaki iki tane kısmı 0 yapacağım. Ve yüzer yüzer sayacağım. Bunlara dikkat edin. Sonraki konumuzda görüşmek üzere.